Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün günlerden pazartesi ve yeniden karşınızdayım. Bugün konumuz yaz mevsimi ve özellikleri. Onu anlattıktan sonra sizinle bugün sevdiğiniz bir sanat etkinliğini yapacağız. Sevdiğiniz diyorum çünkü dondurma sanat etkinliği yapacağız ve dondurmayı hepinizin sevdiğinizi çok çok iyi biliyorum. Hemen o yüzden konumuzu anlatayım, sonra sanat etkinliğimize geçelim. Yaz mevsimi çocuklar. Yaz mevsimi denilince ilk aklımıza ne geliyor? Ne geliyor? Havaların ısınması değil mi? Evet, yaz mevsimi her insan için çok çok önemli çocuklar. Yaz mevsiminin diğer mevsimlerden farkı daha sıcak olması ve insanların tatil yapabilmesi için en uygun mevsimin olması. Ee, kuzey mevsimin olması çocuklar. Evet. Ee, bir de e, insan sağlığı için e, önemli olan D vitamini denilen vitamin güneş ışınları sayesinde alınıyor ve biz güneş ışınlarını yaz mevsiminde daha çok alabildiğimiz için vücudumuz ya, yani vücudumuzu daha çok sağladığı için D vitamini e, bu yaz mevsiminin özelliklerinden, önemlerinden birisi. E, şöyle kuzey yarımkürede en uzun günler yazda gerçekleşiyor çocuklar. Evet, artık havalar daha gündüz uzun olacak. Geceler biraz daha kısa olacak. Günün daha çok tadını çıkaracağız ve eğleneceğiz. Bir bakacaksınız saat geç olmuş ama hava hala aydınlık. Dünyayı e, ısı depola dünya ısıyı depo ettiği için en sıcak günler oluyor. Evet dedik bunları. Gerçekten yaz mevsimi çok ama çok çoğu insanın sevdiği bir mevsim. İstediğimiz gibi özgür hareket edebiliyoruz. Çünkü havanın erken kararmaması, günlerin uzun olması bizlere gerçekten e, enerji veriyor ve motive ediyor. E, peki yaz ayları hangi aylar? Haziran, Temmuz ve Ağustos çocuklar yaz ayları. Bu üç ay boyunca yaz mevsimi içerisinde oluyoruz. Peki biz bugün Haziran ayına girdiğimiz için yaz mevsiminde girmiş oluyor muyuz? Kesinlikle artık yaz mevsimi başlıyor çocuklar. Peki yaz mevsiminin özellikleri neler? Evet, hava ısınıyor dedik. Günler uzuyor dedik. İnsanlar tatile gitme imkanı buluyor dedik. Peki başka ne özellikleri var? Onlardan bahsedelim.
Evet, yaz mevsiminde hava ısınıyor, su ısınıyor, toprak ısınıyor çocuklar. Yaz tatiline gitmek imkanlarımız başlıyor çünkü deniz de ısınıyor. Deniz e, suyu ısındığı için artık denize gidip rahatlıkla girebiliyoruz. Tarım işlerinin başlaması, evet, e, bitki, tarım üretenler, bitki yetiştiren insanlar, sebze ve meyve yetiştiren insanlar yazın daha çok e, güneş ışınlarının yararlarıyla e, bitkilerin yetiştiği için e, tarım işleri başlama, başlıyor. E, uykuya yatan hayvanların uyanması, artık biliyorsunuz ki kışın kış uykusuna yatmıştı birçok hayvan ama şimdi artık o kış uykusundan uyanıyorlar ve onlar da bu güzel e, güneşli günlerde yaşamlarını devam ettiriyorlar. Bir de kışın havalar soğuduğu için ne demiştik? Göçmen kuşları sıcak ülkelere göç etmişti demiştik. Evet, o göçler artık bitti çünkü ülkemiz sıcak olduğu için, yaz mevsimi geçtiği için göçmen kuşları tekrar göç etmeye, gelmeye başladı ülkemize. Gündüzler uzadı dedik. Her yer yeşil ve cıvıl cıvıl oluyor. Artık etrafta canlılar, bitkiler ve diğer tüm canlı grupları kendini gösteriyor. Önceden e, hava soğukken siz bahçeye çıktığınızda bir e, yeşilliğin içerisinde bir karınca göremezken artık karınca görebiliyorsunuz. Kelebekler uçuşuyor, kuşlar uçuşuyor ve bir sürü daha canlı e, hayvan görebiliyorsunuz çevremizde. E, deniz turizmi açıldı dedik. Evet, tatil mevsimi bu mevsim. Deniz ısındığı için denize gidip girebiliyoruz. Ee, öyle söyledik. E, canlı faaliyetleri devam ediyor dedik. Bir de çocuklar artık yağış yok yaz mevsiminde. Yağışlar azalıyor, hatta bitiyor diyebiliriz. Çünkü çok sıcak olduğu için havalar artık gökyüzünde bulutlar görmüyoruz. Güneşli günler görüyoruz. Bir de havaların ısındığı zaman tabii ki artık benim gibi sizler de kısa kollu giymeye başlıyorsunuz. Uzun kolluları artık kaldırıyoruz. Kısa kollu giyiniyoruz. Kapalı ayakkabılardan ziyade artık açık ayakkabılar giyiyoruz. Sandaletler giyiyoruz. Yavaş yavaş terlikler giymeye başlıyoruz. Yaz mevsiminin gerçekten insanlara, sizlere, bizlere yansıtmış olduğu bir pozitif enerji var. Çünkü dışarı çık baktığınız zaman yağmur yağmıyor, güneş size böyle tepeden gökyüzünden gülümsüyor ve gerçekten bunlar bizler için çok ama çok önemli ve değerli. Bir de çocuklar yazın insanların cildine ve bazı hastalıklara iyi gelen deniz suyu ve deniz kumu da yararları var. Ondan da faydalanabiliyoruz. Şimdi sizinle yaz mevsiminin özelliklerini konuştuk. Hemen ne yapıyoruz demiştik? Bir dondurma sanat etkinliği yapıyoruz demiştik. Benim bir tane resim kağıdım var. Daire yapabilmek için ben bir bardak kullandım. Siz başka bir daire şeklinde materyal kullanabilirsiniz. Renkli kağıtlarım var.
Renkli kağıtlarımda öncelikle ben dondurma külahı yapmak istiyorum. Hemen kalemimle bir dondurma külahı çiziyorum. Nerede kalemim? Dondurma külahını nasıl çiziyoruz çocuklar? Dondurma külahı hangi şekle benziyor? Evet, üçgene benziyor. Dondurma külahımı çizdim. Dondurma külahının üzerinde tırtıklar oluyor değil mi? Şeklini hatırlıyorsanız. Çizgiler böyle oluyor. Yani yapabildiğimiz gibi yapacağız çocuklar. Hemen ben dondurma külahımı kestiğim kısmı, çizdiğim yeri kesiyorum. Ve ne yapıyorum? Bunu dondurma külahımın şöyle alt kısmına yapıştıracağım. Ama piritimi almam gerekiyor. Hemen piritimi aldım. Ve külah, hazırladığım külahımı A dört kağıdımı dikey tutuyorum ve alt kısmına yapıştırıyorum. Bakın külahımı yapıştırdım. Şimdi geriye ne kaldı? Dondurmalarımın toplarını yapmaya. Ben böyle küçük kağıtlardan, renkli kağıtlarımdan kırmızı, mavi, pembe kağıtlarımı böyle üst üste koydum. Ve hemen bir daire çiziyorum. Dairemi de çizdim. Bakın üst üste koydum. Size pratik olsun. Dairemi çizdim bir tane ve bütün kağıtlarımı aynı anda tutuyorum. Ve dairemi ne yapıyorum? Çizdiğim yerin kenarlarından dikkatli bir şekilde kesiyorum ve birden fazla ne elde edeceğim? Daire elde edeceğim ve dondurmamı yapmak için toplarım hazır olacak. Bakın dondurma toplarım hazır. Şimdi bu dondurma toplarını ne yapıyoruz? Tabii ki güzel bir şekilde külahımızın üstüne yapıştırıyoruz. İstediğiniz renklerde kullanabilirsiniz çocuklar. Ben elimde olan renkleri kullanıyorum. Şöyle iki tane daha renk kullanmak istiyorum. Mor ve pembe. Şöyle turuncu ve mor pembe daha kullanalım. Bunlar biraz canlı renkler olduğu için dondurma külahımda çok güzel görünecek.
Yine aynı şekilde dondurma külahımı için dondurmalarımı renklerini üst üste koydum. Bir tane daire çizdim. Dikkatli bir şekilde ne yapıyorum? Bir elimle tutuyorum dairemi, bir elimde makasımla dikkatli bir şekilde dairelerimi kestim. Bakın yine üç renk elde ettim. Hemen onları da ne yapıyorum? Dondurma toplarımın üzerine yapıştırıyorum. Bakın dondurmalarım, toplarım hazır. Peki dondurma toplarım hazır. Böyle kaldığı zaman biraz boş olabiliyor. O yüzden ne yapacağım? Birazcık dondurmalarımın üzerine çikolata sosu damlatmak istiyorum. Ne yapacağım onun için? Bu elimde olan renkli siyah renk kartonumla ince ince dik çizgiler kesiyorum. Ve ne yapacağım? Bunları da küçük küçük minik minik keseceğim. Ve dondurmaların üzerine dondurma sosu olarak, yani çikolata sosu olarak yapıştıracağım. Siz isterseniz farklı şekilde de şekerlemeler de yapabilirsiniz. Çocuklar nasıl istiyorsanız. Ben şöyle kestiğim dondurmalarımı çubuklarımla, siyah çubuklarla çikolata sosu havası vermek için kestiğim çizgilerimi yapıştırıyorum. Bakın, hemen gösteriyorum size. Benim dondurmam hazır. Bakın, dairelerimi kestim. Altına da üçgen şekilde külahımı yaptım. Üzerine de ne yaptım? Çikolata sosu olması için siyah kartondan minik minik kestim ve yapıştırdım. İsterseniz siz tabii ki bunları böyle boyayarak da renklerine göre şekil verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Biraz renklendirmek isteyebilirsiniz. Morum nerede? Morum burada. Yani tamamen çocuklar size kalmış. Nasıl istiyorsanız, dondurmanız nasıl olsun istiyorsanız o şekilde tamamlayabilirsiniz. Ben biraz daha renk katmak için böyle yaptım. Şu açık rengimle de, mavimle de yapayım. En sonda kırmızımla yapacağım ve ne yapacağım? Tamamlayacağım.
Bakın biraz daha renk kattım ve ne oldu? Dondurmam daha canlı ve daha iştah açıcı oldu, değil mi? Sizin de dondurmalarınızı bekliyorum çocuklar. Dondurma yemeye, havalar ısınmaya başladığı an başlayabiliriz. Belki yiyenler vardır. Ben de ufak ufak dondurma yemeye başladım ama dikkatli oluyoruz. Dondurmadan sonra su içiyorsunuz. Bazı anneleriniz söylüyor su içebilirsin diye. Dikkat ediyorsunuz. Çünkü çok aşırı dondurma yersek boğazımız şişer ve hasta olabiliriz. Kimsenin hasta olmasını istemiyorum. Kendinize dikkat edin. Dondurma yerken sakın sakın boğazınızı şişirmeyin. Yarın dersimizde görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dondurma fotoğraflarınızı da atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.